Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pratik, kolay, herkesin evinde olabilecek malzemelerden lezzetli mi lezzetli bir kurabiye yapacağız. Şimdi malzemelerimiz. Bir tane limon kabuğu rendemiz var. Burada da rendelediğimiz limonun yarısını suyunu alacağız. Yarım su bardağı Hindistan cevizimiz, yarım su bardağı ayçiçek yağımız, yarım su bardağı toz şekerimiz, bir paket kabartma tozumuz, bir paket vanilyamız, 2 tane yumurtamız ve aldığı kadar un kullanacağız. Bu da arkadaşlar üzeri için kullanacağımız Hindistan cevizi. Bunu şöyle kenara kaldıralım. Şimdi hamurumuzu yapmaya başlayalım. Önce yoğurma kabımıza yumurtamızı, limon kabuğu rendemizi ekleyelim. Lütfen limonu rendelerken beyaz yerini almamaya çalışın. Acımsı bir tat verir beyazını alırsanız. Yarım limonumuzu da ekleyelim. Şekerimizi de koyalım. Şekerle yumurtayı şekerler eriyene kadar çırpalım. Burada bir fiske de tuz atalım. Limonla etkileşim yapacak. Bu da kurabiyemizin kıyır kıyır olmasını sağlayacak. Şimdi ben şekerimi güzelce erittim. Yağımı ekliyorum. Yarım su bardağı yağımız. Yarım su bardağı Hindistan cevizimiz. Bir paket kabartma tozumuzu, vanilyamızı da koyalım. Güzelce çırpalım. Güzelce çırptım ben arkadaşlar. Şimdi azar azar un ekleyeceğiz. İlk etapta ben şöyle 4 kaşık unumu ekledim. Bunu bir güzelce karıştırayım. Ununu azar azar eklememiz önemli arkadaşlar. Hamurumuzun kıvamını ayarlayabilmek için azar azar ekleyeceğiz. Elimize yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. 3 kaşık daha koydum bak şu anda. Toplam 7 kaşık oldu.
Artık ben elimle yoğurmaya başladım. 7 kaşık un koydum ama arkadaşlar herkesin ölçüsü kaşığını aldığı miktar değiştiği için aldığı kadar un ekleyeceğiz. Lütfen azar azar ekleyerek hamurumuzu çok sertleştirmeyelim. Yumuşak, elimize yapışmayacak şekilde bir hamur olacak. Benim 9 kaşık kadar unu hamurum aldı. Bu kıvamda bir hamurum olacak. Bu hamurumdan şöyle cevizden biraz küçük parça kopardım. Şöyle üzerine bastırarak Hindistan cevizimize batıralım. Ben üzerine şekil vermek için şöyle bardağımı kullanıyorum. Bu görüntü güzel olduğunu düşünüyorum bu kurabiyede. Ama siz böyle uğraşmak isterseniz hiçbir şey yapmayabilirsiniz. Başka şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Cevizden biraz küçük parçamızı alalım. Hindistan cevizimize batıralım. Şöyle bardağımızın ucuyla bu şekilde bir desen verelim. Ben bütün kurabiyelerimi böyle yapacağım. Şöyle arkadaşlar şunu göstereyim. Ben biraz önce elimde gösterdim ama siz bunu tepsiye koyarak da şeklini verebilirsiniz. Ama her koyduğun hepsini dizip de şekil veremezsiniz. Birbirine zarar verirsiniz. Şeklini bozarsanız. Her koyduğunuzun şeklini verin. Sonraki koyduğunuzun şeklini verin. Öbür koyduğunuzun şeklini verin ve tamamlayın. Benim kurabiyelerim tamam. 180 derece fırında 10-15 dakika pişireceğim. Önceden biraz ısıtın. Evet arkadaşlar, benim kurabiyelerim yaklaşık 15 dakikaya yakın altı üstü fansız pişti. Altı üstü yandı benim fırınımın ama fansız şekilde yandı. Şimdi size içini göstereyim. Nasıl kırıldığını göstereyim. Kıyır kıyır denir ya tabiri caizse, o şekilde bir kurabiyemiz oldu. Böyle arkadaşlar. Bakın tık diye hiç ağızda dağılacak bir kurabiyemiz oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.